Günaydın arkadaşlar. Bugün BORSA İSTANBUL seçime mi hazırlanıyor başlıklı incelemeyi yapacağız. Teknik bir analiz olacak bu. Ben biraz yavaş yavaş anlatacağım çünkü anlatacak çok şey var. Tespit ettiğim bazı konular var. Ben daha önceki videolarda söylediğim gibi borsa işlerinde 3 yıldır ilgileniyorum. Daha öncesinde borsanın hiçbir şeyle ilgilenmiş değildim. Dolayısıyla geçmişle ilgili çok bir şey bilmiyorum ama önümüzdeki seçimden dolayı ben geçmişe dönük seçim çalışmalarına, seçim öncesi borsa ne oluyor? Bu konuda bir hazırlık yaptım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi şu gördüğünüz şu kırmızı ve diğer yeşil çizgiler yerel seçim tarihleri. Şöyle yazayım ben. Yerel seçimler. Yerel seçim tarihi. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.sine hazırlanıyoruz. 7 tane yerel seçim bazında BORSA İSTANBUL yani BIST 100 endeksini değerlendireceğiz. Arkadaşlar kanalı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olanların, video izleyenlerin ancak %3'ü abonedir. %97 abone değil. Abone olursanız sevinirim. Evet, başlayalım şimdi. 94'teki yerel seçimlere bakıyoruz arkadaşlar. Yerel seçim tarihi şu tarih. Yerel seçimden önce endeks 185 dolardaymış. Bu grafik dolar cinsinden, gördüğünüz gibi Türk lirası cinsinden değil. Dolar cinsinden 190 dolarken seçimle kadar 50 dolara inmiş. Yani şöyle siliyorum bunu. Yüzde yaklaşık 80 gibi bir geri çekilme, bir düzeltme yapmış. Gelelim 99 yerel seçimlerine, bunların tarihlerine size bakabilirsiniz. Tarih birkaç gün şaşabilir çünkü Mart sonu, ben burada tam denk getiremedim. Mart'ın başı işaret etmiş ama birazcık kaydırılabilir. Ama dikkat etmemiz gereken şey yer şurası. Şu nokta. Bakın yerel seçimlerden önce yine bir düşüş kaydetmiş.
Burada da %70 gibi bir düzeltme yapmış. Geliyoruz bir sonraki yerel seçimlere, 2004 yerel seçimlerine. Şuradan şuraya kadar bir düzeltme yapmış. Bunu da işaretleyelim. Bakalım yüzde kaç düzeltme. Şuraya kadar getirelim. %85 gibi bir düzeltme olmuş. Şimdi 1, 2, 3, dördüncüsüne bakalım. 1, 2, 3, dördüncüsü de şurası. Bakın yine bir düzeltme yemiş. %75. Düzeltme yedi, yine seçime girdi. Düzeltme oldu. Uzun bir süre sonra seçim olmuş. Ama seçimden önce düzeltme yediğine dair bunu da görüyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Diğerlerine bakalım. Şurada da seçim tarihi şuralar. Yine bir düzeltme almış. %45. Geliyoruz. Bu hangi yıldı? 2014. 2019 yerel seçimlerine geliyoruz. Bir önceki tepeyi baz alacağım ben. Yani şurayı almak gerekir ama şurayı alalım. Hatta yani şurayı alırsak ikisini değerlendirelim. Burada %59. Şurayı da alacak olursak %67 gibi bir düzeltme olmuş. Şurada bir dursun bu. %60 gibi bir düzeltme ile burada durduralım. Şimdi geliyoruz önümüzdeki 2024 yılı Mart ayında olacak seçim. Şurada şu iki tepeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada ikili tepe yapmış ve %60 geri çekilmiş. Şu noktayı bu noktaya benzer mi benzemez mi? Şimdi bunun üzerine duracağız. Bu noktaya benzeyecek olursa yapacağı hareket şuradan şöyle aşağı doğru artık nereye kadar gelir bilemiyorum. Yani bir önceki seçim şeylerini baz alacak olursak %54-55 gibi bir düzeltme görülüyor. Bakın geldi, bir önceki dibe gitti. Şimdi hangi dibe gittiğine dair de bir bakalım.
Bir önceki dipler 50 dolar. Sonrasında 130 doların altına inmemiş. Yani burada durma ihtimali çok çok yüksek. Ama dünya ekonomisindeki resesyonlar, işte gidişat da çok iyi değil. En kötü ihtimal burası, en iyi ihtimal burası ama şöyle de artık burayı da söylemek istemiyorum. İnşallah oralara gelmez. Şimdi buraya kadar geldi. Bir de seçimden sonra ne olduğuna bakalım. Teker teker onları da inceleyelim. Seçimden sonra bakın şöyle. Bunu da rengini değiştireyim ben. Yeşil renk yapayım. %78 bir yükselme. Düştü. Düştükten sonra seçimden sonra %400 yükselme. Mükemmel bir artış ve çok kısa sürede büyük bir kar. Şuraya geliyoruz. Şurayı değil, seçim zamanı burası. Yani burayı da baz alabiliriz ama şurayı baz alalım. Gittiği nokta %350. Tekrar düştü. Tekrar yükseldi. %300. Şurada bir düşüş var ama ben seçimleri baz aldım. Burada kısa bir yükselme olmuş. Yani %40'lık bir yükselme olmuş. Bugüne kadar seçimden sonra olan en kısa yükselme de, yani en az yükselme burası. Şurada bakalım. Şurada da düştü. Çok uzun bir süre şey yapmış burada. Hatta şöyle evet konsolide olmuş. Yani şurada uzun bir süre insanları bezdirmiş. Allah'tan bu sürede ben borsada değildim. Yoksa yani burada herhalde bezen, kaçan, batan çok olmuştur. 1400 gün, 1400 bölü 365, yani 4 yıl boyunca insanlar burada bezdirilmiş. Şimdi geldik. Buradan aşağı düştü bu. Senaryomuz gerçekleşti. Şurada durdu. Eski seviyeye gelmesi için yüzde kaç bir yükseliş olacak? 2 kat. Yani buradaki 1000 dolarınız burada 2000 dolar olacak. Ben bu şekilde bir analiz yaptım. Bunun olması konusundaki anlattıklarımı siz de değerlendirin. Ona göre stratejinizi belirleyin.
Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben de bakıp göreceğim. Yani bu gerçekleşecek mi? Seçime 6-7 ay var. Yani seçimden önce düşürülmüş, seçimden sonra yükselmiş. Bu seçim tedirginlik yaratmış herhalde. Beklenti satılmış. Sonra seçim gerçekleştikten sonra kimin geldiği de önemli değil. Her durumda da yükselmiş. Bunu genel seçimler bazında da değerlendirebiliriz ama önümüzdeki yerel seçimler olduğu için ben o bazda değerlendirdim. Yani Mart 2024 sonu öncesinde bir düşüş, şöyle belki şuralara da denk gelebilir veya seçimden sonraya da dibi görebilir. Veya şurada dibi görüp buralarda oyalanıp ondan sonra çıkışını yapabilir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine söylüyorum, anlattıklarımı yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin. Siz de bir düşünün. Bu senaryo gerçekleşirse ne olur? En azından bir hazırlığınız, kenarda biraz paranız olsun. Girebilme durumunda, düşme durumunda girebilmeniz için. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.